Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video çekeceğiz. Videomuzun ama ilk önce bir şey söylemek istiyorum ki videomuz bittikten sonra kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlıyoruz. Ama ilk önce malzemelerimizi bir de
Ne yapacağız peki bugün Yusuf Emir? Onu söyle.
şişeden çıkan köpük. İlk önce malzemelerimizi sayalım. Bir tane plastik toka, bir tane su, bir tane
Lastik. Toka demeyelim de lastik. Biz Aymira'nın lastiğini aldık.
tamam lastik,
Normal lastik de olur. <laughs>
bir de bu da hem su, suda dolu bir kase, kesik şişe, bir de deterjan.
Bir de deterjanımız.
İlk önce deterjan, ilk önce suyumuzu
Ben yardım edeyim sana. Önce deterjanımızdan suyun içine birazcık koyuyoruz.
döküyoruz.
Şimdi bence sen bir tane kaşık getir, onu karıştır.
Tamam. Bir saniye arkadaşlar.
Ben karıştırayım, sen otur. Şöyle arkadaşlar.
Zeytinyağı gibi oldu.
<laughs> Karıştırıyoruz. Evet, bence bu olmuştur herhalde. Evet, oldu.
Biraz daha karıştıralım.
Biraz daha deterjan koyalım. Şöyle yoğun olsun köpüğümüz.
Bir de malzememiz ıslak mendil.
Evet.
Aa, baloncuk çıktı anne.
Evet. Tamam. Islak mendil.
Baloncuk çıkan.
Evet, şimdi bir tane ıslak mendilimizi şunun ağzına geçiriyoruz.
Geçirelim. Sonra anne şuraya tut.
Evet. Ben tutayım. Şöyle ayarlamasını da yapalım. Dur. Dur. <laughs> Bir dakika. Bir şuraya gel. Ah, tutamadım. Dur. Bir anneciğim, bir müsaade et. Heh. Bir dur. Yusuf Emir.
Hayır.
Heh. Şimdi geçir. Geçirdin mi? Tam geçmemiş şurası. Dur, çıkacak oradan.
Buralarda. Anne burası da.
Dur. <laughs> Evet arkadaşlar, şişemizi geçirdik.
Evet arkadaşlar, şişemize geçelim.
<laughs>
Ama biraz zor oldu. Başlayalım. Şimdi sokalım mı?
Ama dur, köpükleri önce nereye yapacağımıza karar verelim. Bence köpükleri bu böyle kenarda dursun. Şunun üzerine yapalım.
Tamam. Hazır, batırıyorum.
Hadi bakalım. Evet. Oo. Üflediğimizde arkadaşlar böyle devasa köpük. Köpüklerimize bakalım. Aa. Üfledikçe çıkıyor Yusuf Emir. Aa, harika oldu. Şöyle gösterelim. Evet, harika oldu. Bir daha batır. Hala mı çıkıyor?
Oo arkadaşlar bakın.
Bayağı bir oldu. Hadi bakalım tepsiyi köpükle dolduralım Yusuf Emir. Bir daha batır. Harbiden oluyormuş. Çok bekletme, yeter o kadar.
Şimdi arkadaşlar göreceğiz en büyük aksiyonu.
Oo harika. Oo <laughs> Yusuf Emir. Köpükten bir kule.
Oo!
Şöyle bakalım.
Patladı.
Köpükten bir kule yaptı Yusuf Emir.
Daha bitmedi, biraz daha yapacağım.
Aa, burada sanki bir böyle ayıcık kulaklı bir ayıcık gibi oldu şöyle baktığımızda. <laughs> Evet. Biz arkadaşlar büyük bir şişe kullandık. Küçük pet şişeyle de oluyor. Biz 1,5 litrelik pet şişe kullandık. Belki daha fazla köpük çıkar diye. Ama Yusuf Emir'in nefesi biraz zorlandı. <laughs> Bir daha batır. Şu köpüğü şöyle yaydıralım mı biraz?
Ay dökülecek.
Şöyle yaydıralım. Yoksa her yer köpük olacak. Köpüğümüz harika duruyor bu arada. Bakın. <laughs> Bitmeyen köpük. <laughs> Yusuf Emir bir daha batır. Sonra yukarıdan üfleyerek böyle kurt gibi bir köpük çıkar.
Oo!
<laughs> Hadi bakalım. Aa, üfledikçe uzuyor arkadaşlar bu köpük. Bitmeyen köpük de diyebiliriz aslında buna. Şuna bakar mısınız? Her yer köpük oldu burada. <laughs> Hala yukarıda köpük. Vay canına, harika görünüyor. <laughs>
Bakın arkadaşlar.
Harika görünüyor Yusuf Emir.
Oo, gölgesine bakın arkadaşlar.
Hadi bir daha üfle. Hayır, batır suyu önce. Oo. Yılan gibi oldu Yusuf Emir. Hala köpük çıkıyor, inanılmaz.
Allah dedeciğim.
Şöyle alalım onu. Hadi bir daha batır. Tamam, batır bir daha suya. Vay. <laughs> Değişik şeyler, şekiller çıktı. Bu bir böyle burayı kafası desek. Ayakları havada bir fok balığı mı desek? Aa.
Evet. Böyle. Evet Yusuf Emir. Şimdi videomuzu kapatalım. Bu kadar köpüğümüz yeter anneciğim.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Sadece bu kadar süremiz var. Şimdi videomuz bitti. Güle güle.
Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde evde devasa köpükler yapabilirsiniz. Yusuf Emir hala köpük yapmaya devam ediyor. Çok hoşuna gitti galiba. <laughs> Ama şöyle devasa bir köpüğümüz oldu. Evet. Bayağı bir büyük. Artı tepsinin de her yeri doldu. Artık yer kalmadı diyebilirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Oy. Vallahi bakıyorum.